Her tarafım kan pislik dolu. 50 kişilik bir haritaya yolum. Takılı belimde silahım hazırım. Düşmanlar düşünsün sıkıyorum korun. Kitim hazır, vaziyet alın. Geri kalır, Araftayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dediğim gibi kutu açılım videosu gelecek demiştim cumartesi. Arkadaşlar kutu açılım videosunu yarın atacağım inşallah. Bugün Thompson çevireceğiz. Thompson'ı çevireceğiz arkadaşlar çünkü zaman az. Zaman kötü. Bir saatte 5 hesaba nasıl çevireceğim bilmiyorum ama halledeceğiz inşallah. Ulan indirim de gelmemiş. Belki son gün bir indirim gelir diye bekledik. Allah'ım inşallah sonuncusuna kalmadan İnşallah alacağız. Arkadaşlar şu çarkı çevirmeden hemen bir like'lara atabilir miyiz arkadaşlar? Bir de sizce kaç elmasa çıkarırız? Yani sonda mı çıkar veya abi şu elmasa tamamen çıkmış olur falan gibisinden yazabilirsiniz yorumlara. Fikirlerinizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağız arkadaşlar inşallah. Diğer hesapları da alacağım. Bu hesaba kesin alacağım arkadaşlar. Öyle bir şey var. Bu hesaba kesin alacağım. Diğer hesaplar belli değil. Yani Anka'ya alırız. %100. Çünkü şey var içinde. Seviye atlama bileti var. Ondan kesin alırız. Da zaman giderek akıp duruyor arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım biz. İnşallah direkt verir. Elmasımız bitmeden devam eder. Şeyi bayağı iyiymiş ha. Ölüm meşadı bayağı iyiymiş. Çok sevdim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatim inmeden bize ver şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak. Oho, oho! Oğlum be! İşte bu arkadaşlar, gördünüz mü be? Ulan nasıl besmele çektiysem Allah'ım ya Rabbim. Uf abi 50 elmas aldık arkadaşlar bunu. Yo daha önceden basmıştım ama şu an videoda 50 elmas aldık abi. Of. En çok sevindiğim şey bu. Çünkü elmas harcamadan diğer hesaplara geçebilmekti benim şeyim. Abi elmasımız da cebimize kaldı. Allah'ım sana çok şükürler olsun ya Rabbim ya Resulullah. Arkadaşlar bayağı şu an şeydim yani çıkmayacak büyük ihtimalle, yine yükleme yapacağız. Geçen videodan bayağı zaten ya 5000 elmas neredeyse bilmiyorum bayağı bir para ediyor. Hesaplayın işte arkadaşlar. Yani o kadar girince para yani elmasa da kıyamıyorsun. Ay 9 elmasa geldi, çok iyi lan. Şimdi 100 elmas ya niye basayım anasını, aldık zaten, bu ne? Arkadaşlar hemen diğer hesaplara geçelim. Onlara da çıkartalım inşallah. 5 hesabın 5'ini de almak istiyorum. İnşallah ki çıkar. Hemen şuradan Dımaraz hesabına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Dımaraz hesabımızdayız. İnşallah buna da ilk çevirmede çıkar arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim nasip et ya Rabbim, hemen çıkaralım ananı. Buna baya basmışız ya. Oğlum normalde çok şanslı bir hesabım. Diğer videoda gördüğünüz arkadaşlar 300 küsür elmas aldıydık. Şu anda 300 küsür elmasımızda. İnşallah hiç uğraştırmaz bizi, yüzde verir. Direktman verir arkadaşlar inşallah.
Yani bu hesap önemli bir hesap benim için. Yani eğer bordo bereli satarsam bu hesaptan oynarım. Çok aşırı güzel bir hesap bu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kaç çevirme var? Şu an 2 çevirme var değil mi? 100 bir var. 200 mü var? 100, 200, 300. Toplam tamı tamına 2 kere çevireceğiz. Şey olmazsa yükleme yaparım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şuradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Oğlum Big King'de de elmas yoktu galiba lan. Ne yapacağız? Hepsine yükleme yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen buna da çevirmeden bir like atalım. Şöyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yok gelmedi lan. Bunu da şimdi kutuda açarız arkadaşlar, merak etmeyin. Allah'ım ya Rabbim son basışım lütfen çıksın ya. Vallahi billahi var ya. Aa, burada ne oluyor lan? He, bunun gardiyanı varmış. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok para harcamak istemiyorum. Diğer video bayağı gitti. Bu daha önemli bir şey aslında. Keşke buna basaydım ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yok gelmedi lan. Ananı avradım ya. Şu an 300 elmas var. Abi bu basılmaz. Sona kalacak. Bak sona kalacak. Çok hızlı döndüğünde her zaman sona kalır arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir yükleme yapalım. Uf, oğlum yükleme yapsak da alamayacağız herhalde. Of. Dur. 300, 400, 700 mü olması lazım? Allah'ım inşallah 700'ü görür ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle yükleme yapalım arkadaşlar. Anan. Annenin ya. Güzel elmas daha mı lazım? Allah'ım Allah'ım. Uf. Sonuna kadar basamayacağım ama arkadaşlar en azından sondan bir öncekine kadar basayım. Allah'ım çıksın ya Rabbim. Lütfen çıksın ya. Lütfen Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Arkadaşlar şimdi basacağız. İnşallah basacağız yani. Ama bir elmas da. Hatta ne bir elmas lan dur. 4 elmas da aynen 4 elmasa şeyi kaçırıyoruz. İkinci basışı. İnşallah çıkar. 100 elmas yüklemek zorunda kalmayız da yükleyebileceğiz mi? Dur ama o da var tabi. Neyse arkadaşlar şuradan basalım. İnşallah çıkar da bizi uğraştırmaz ya. Allah'ım ya Rabbim lütfen gelsin de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Annenin ha.
Arkadaşlar kaykay geldi. Bıktım, yeminle bıktım. Ananas o paraşütü kaykay da duvarını da. Lan gerçekten 4 elmas yüzünden şey yapamıyoruz değil mi? Bir bakiyeye bakayım arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda yükleme yaptım arkadaşlar, şu anda geldi mi? Geldi, tamam. Şu anda 500 elmasımız var. Basalım, inşallah çıkar. Arkadaşlar eğer şey olmazsa, çıkmazsa bundan sonra şey yapacağım. 100 elmastan yukarısını asla basmayacağım. Yani 100, yani 99 basacağım, bir daha basmayacağım. Yani elmas yoksa gidip yükleme yapmayacağım bundan sonra hiçbir videoda veya hiçbir şekilde yapmayacağım. Çünkü belli çıkmıyor. Neyse arkadaşlar şuradan hemen bir şey yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen çıksın ya Rabbim ya Resulallah. Lütfen ya Rabbim ya Resulallah çıksın lütfen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. Allah'ım sonunda verdi ya. Vallahi sonunda verdi ya. Şükürler olsun ya. Vallahi yüklediğime değdi. Vallahi yüklediğime. Sana bir 400 elmas verecektim zaten, biliyor musun? Bak bir tane fişe. Of, arkadaşlar. Şu an aşırı derecede mutluyum. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Şimdi hemen bir şükür <laughs> namazı kılacağım arkadaşlar. Yüklediğime şu an değdi bakın, dedim ki size. Yani buna sonuna kadar basılır ama yani sondan bir önce de bırakacağım dedim. Çünkü yani bunda da çıkmasaydı uf, vallahi billahi içim rahatladı ya. Abi şunu Evo silahlarında görmek. Bakın şu silah için toplamda harcadığımız elmas şu anda yukarıda yazıyor arkadaşlar. Bakın sağ üstte gördünüz mü? İşte tamı tamına bu kadar elmas harcamışız arkadaşlar. Şu silah için ama değer tabi abi. Baksana Thompson Evo. Arkadaşlar şimdi de White hesabındayız. Buna 3 kere falan basacağız galiba. Öyle bir şey olacak. Daha buna yükleme yapmıyorum arkadaşlar ya. Yapmayacağım da. Şimdi 20 20 buradan at, 50 buradan, 100 de buradan. 3 kere mi basacağız? Abi 20 elmas eksik lan. 3 kere basmaya la. Allah'ım inşallah verirsin ya Rabbim ya Resulallah, inşallah verir ya. Versin de kurtulalım. Vallahi yeter billahi yeter ya. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Vermedi arkadaşlar. Hızlı gitti bak. Siz de fark ettiğinizden böyle bir anda hızlandı bak. O hızlı gitmeyecek, böyle tık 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 diye gidecek bak. Şimdi bak bunun çevirişiyle ardı ardına bordo berelinin çevirişini koyuyorum bak, farkı görürsünüz bak. Bir bak. Gördünüz mü arkadaşlar bak ne kadar farklı bak. Uf. Şimdi dur bir daha çevirelim. Abi şimdi beni sıkıntıya sokan şu 10 elmasta şey yapıyoruz, kaybediyoruz. Arkadaşlar buna da yükleme yapayım. Daha buna yükleme yapmıyorum arkadaşlar ya. Yapmayacağım da. Arkadaşlar buna da yükleme yapayım. Vallahi billahi yoruldum. Yemin ederim yoruldum arkadaşlar. Ya bir yükleme yapalım arkadaşlar hemen. Gelelim. Ya da dur lan şimdi çıkarsa. Dur arkadaşlar basalım ondan sonra yükleme yapalım çıkmazsa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et ya Rabbim de çıksın ya Rabbim ya Resulullah. Hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak hızlı gitti gördün mü? Çıkmayacak arkadaşlar. Anayın. Bak 9 elmas da. Abi çıldırmamak vallahi elde değil billahi elde değil ya. 9 elmas için 100 elmas yükleyecek şimdi. Neyse üstünün bize kalır zaten. Arkadaşlar hemen bir yükleme yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas aldı. Vallahi billahi olmaz ya gerçekten abi. Şaka gibi la. Ya şimdi çıkmazsa bak yüklediğime pişman olacağım. Büyük ihtimalle yine çıkmayacak arkadaşlar. 125 elmas yükledik. Of neyse arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çıksın ya Rabbim bu kadar emeğe ya. Vallahi yeter ya. Ankara kesin alacak arkadaşlar. Çünkü seviye atlama bileti basarız, 3-4 tane seviye atlama bileti alırız kesin de. Şimdi bu biraz sıkıntılı oluyor. Neyse arkadaşlar hemen basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Annen. Ha, 100 elmas yükledik. Bok gibi şey çıktı ya. Allah senin belanı versin hadi. Evet arkadaşlar şimdi Anka hesabımıza geldik. Kendileri şanslı bir hesap normalde.
Allah'ım ya Rabbim inşallah çıkar ya Rabbim, bu da uğraştırmaz ya. Bak aynı bordo bereli gibi olmuş şu anda, gördünüz mü arkadaşlar? 49 elması basacağım, çıkacak inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ölüm mesajı çok güzel, gördüğünüz gibi şu üstündeki yüz var ya, onun aynısı geliyor. İnşallah çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tam da geldi be. Vallahi helal be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldık bu hesaba. Of çok iyi lan. Diğer hesapları alamadık. Bu hesaba da aldık. Bugün bunun mevzusu şu işteydi. İbrahim buradan selam olsun kanki sana, video izliyorsan. İzliyordur büyük ihtimalle. Selam olsun İbrahim. Bak ikinci Thompson. İkinci Evo silahımızı aldık Allah'ın izniyle. Bu da 9 elmas falan geldi yanlış hatırlamıyorsam MP5. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz birer like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kutu açılım videosu inşallah yarın gelecek. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.